Merhaba Metehan'cığım. Seninle etkinlik kitabı çizgi çalışması yapalım. Hadi hep birlikte sayfayı açalım. Evet. Şimdi Özde hayvanları çok seviyor ve onları beslemek istiyor. Resimdeki hayvanlar ne ile besleniyor söyleyelim. Ne ile besleniyor? İnek mesela ne ile besleniyor?
Ot.
Evet. Maymun ne ile besleniyor?
Muz.
Peki köpek ne ile besleniyor?
Kemik.
Peki kedi ne ile besleniyor?
Süt.
Arı ne ile besleniyor?
Çiçek poleni.
Çiçek özü. Peki ne ile besleniyor? Tavşan.
Havuç.
Evet. Tebrikler canım. Hepsini bildin. Evet. Şimdi çizmeyi, noktaları birleştirelim ve çizmemize başlayalım. Evet, diğer sayfayı açıyorum. Özde çiçekleri suluyor. Evet. Özde çiçekleri suluyorsa biz de noktaları birleştirelim. Şimdi birinci çiçekten başlayalım. Burada. Noktaları birleştir bakalım. Devam. Tebrikler, çok güzel olmuş. Eline sağlık Metehan'cığım.